Merhaba emmi dostları. Bugünkü videomuzda emekli çalışan sigortalı ile normal çalışan sigortalının ücretlerinin nasıl bulunacağını anlatmaya çalışacağız. İlk olarak asgari ücret üzerinden çalışan emekli ve normal emekli olmayan çalışanın ücretlerini hesaplayalım. Şu an brüt asgari ücret 13.414.50 TL. Emekli biri için %7,5 SGK primi kesintisi olacağından bu kişiden 1006 TL kesilecektir. Çalışan kişiden ise %15 oranında sigorta primi kesileceğinden kesinti miktarı 2012 TL olacaktır. Bu tutarları düştükten sonra gelir vergisi matrahı bulunacak. Emekli çalışanın gelir vergisi matrahı 12.408 TL, normal çalışanın gelir vergisi matrahı 11.402 TL olacaktır. Buradan %15 gelir vergisi kesileceğini varsayarsak, asgari ücret alan sigortalı emekli olmayan çalışandan 1710 TL gelir vergisi, emekli olup çalışan sigortalıdan ise 1861 TL gelir vergisi kesilecektir. Burada asgari ücrete kadar olan tutar gelir vergisinden istisna olduğu için 1861 liradan 1710 liraya çıktığı zaman emekli çalışandan 151 TL ilave gelir vergisi kesilecektir. Damga vergisi ise brüt ücretin %7.59 olduğundan 13.414'ün üzerinden hesaplandığı zaman 101 TL damga vergisi bulunacaktır. Damga vergisi ikisi brüt tutar üzerinden bulunduğu için emeklide de emekli olmayanda da aynı tutarda kesilecektir. Bu 101 TL'de istisna tutarına dahil olduğu için asgari ücretin tutarlardan düşürmeyecektir. En son durumda sigortalı emekli olmayan çalışan 11.402 TL net ücret alırken emekli olup çalışan sigortalı, asgari ücret üzerinden çalışan sigortalı 12.257 TL ücret almış olacaktır. Burada gördüğünüz gibi sigorta primi emekli çalışanda daha düşük olduğu için SGK tarafından yapılan tutar daha düşük olmaktadır. Ancak emeklilerden gelir vergisi matrahı yüksek olduğu için gelir vergisi daha fazla kesilmektedir. Şimdi başka bir örnek üzerinden anlatalım. 20.000 TL brüt ücret alan kişi emekli ve normal emekli olmayan çalışanın maaşlarını bulalım. Emekli çalışandan 1500 TL sigorta primi kesilecektir. 1500 TL'ye düştüğümüz zaman 18.500 TL gelir vergisi matrahı kesilecek. %15 gelir vergisi kesildiğini varsayacak olursak emekliden 2775 TL gelir vergisi kesilecektir. 1710 TL gelir vergisinden muaf olduğu için bu kişiden 1065 TL gelir vergisi kesintisi olacaktır. Bu kişinin damga vergisi de 20.000 üzerinden hesaplandığında 151 TL yapacak. 101 TL istisna olduğundan bu kişiden 50 TL damga vergisi kesilecektir. Bu kesintileri yaptığımız zaman 18.500 TL'den 1065 eksi 50 dediğimiz zaman 17.385 TL emekli çalışan kişinin eline geçecek tutar olacaktır.
20.000 TL alan emekli olmayan çalışan ise %15 sigorta primi kesildiği zaman 3000 TL sigorta primi kesilecek, 17.000 TL gelir vergisi matrahı olacaktır. %15 üzerinden 2550 TL gelir vergisi hesaplanacak. Bunun 1710 TL'si düşüldüğü zaman bu kişiden 840 TL gelir vergisi kesilecektir. Bu kişinin damga vergisi 151 TL'dir. 101 TL istisna olduğundan bu kişiden de 50 TL damga vergisi alınacaktır. 17.000 TL'den 840 TL gelir vergisi, 50 TL damga vergisine düştüğümüz zaman bu kişinin eline 16.110 TL ücret geçecektir. Gördüğünüz gibi SGK matrahından, SGK prim kesintisi oranından kaynaklı emekli çalışanın alacağı maaş daha yüksek olmaktadır. Emekliden gelir vergisi daha yüksek oranda kesilmekte, sigorta primi daha düşük kesilmektedir. Bu nedenle aradaki fark oluşmaktadır. En azından fikir vermesi için bu videoyu çekme gereği duyduk. Kendiniz de maaşınızı brüt tutar üzerinden bu örneğe göre hesaplayabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip edebilir, bize destek olabilirsiniz.